Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte çerez niyetine yiyebileceğiniz kurabiyeler hazırlayacağız. Tek lokmalık. Dilerseniz malzemelerimin sırası geldikçe sizlere sunayım. Evet, kabımın içinde yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında eritilmiş margarinim var. Bir tane tümüyle yumurtam var. Bir paket kabartma tozu ilave ettim. Bir yemek kaşığı da sirke ilave ettim. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Evet, kabımın içine almış olduğum malzemelerimi karıştıracağım. Unumu ilave etmeden önce. Evet, tamam, yeterli. Evet, beş su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave ederseniz daha güzel sonuçlar alırsınız kurabiyemizde. Evet, biraz daha un ilave ediyorum. Evet, böyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz bilginize. Evet, tamam, yeterli. beş altı dakika yoğurdum. Hemen şöyle kıvamını da göstereyim sizlere. Böyle yuvarladığımızda un gibi dağılmayacak. Bu şekilde toplu duracak hamurumuz bilginize. Evet, şimdi tepsimin içine yağlı kağıt serip sonra kurabiyemin şeklini vereceğim. Evet, burada böyle bir yemek kaşığı pekmezim var. Üzerine bir çay bardağı su ilave ettim. Kurabiyelerimizi batırmak için. Evet, dilerseniz kurabiyemizin şeklini verelim. Evet, böyle bu büyüklükte olacak kurabiyelerimizin şekli. Evet, hemen pekmezli suyuma batırıp sonra susamıma batıracağım. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içine ilave edeceğim. Evet, bu şekilde. Evet, hemen yine bu şekilde avucumun içinde yuvarlıyorum. Bu büyüklükte. Yine pekmezli suyumun içine batırıp sonra susamıma batıracağım. Evet, susama bol bol batıralım.
Evet, hepsini bu şekil sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim bilginize. Evet, hepsini sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Bir buçuk tepsi dolusu kurabiye elde ettim. O kadar bereketli bir kurabiye oldu ki gerçekten de hepinize tavsiye ederim denemenizi. Evet, hemen bunu da belirtmek istiyorum. beş su bardağı unumun dört su bardağını kullandım. Evet, açıklama bölümüne de ne kadar malzeme kullanmışım hepsini açıklıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Evet, şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı yüz doksan dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra katıp kurabiyelerimi pişireceğim. Her tarifimde belirtiyorum. Bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Çünkü herkesin fırınının markası aynı olmadığı için pişirmede değişiklik gösterebilir bilginize. Evet, kurabiyem pişti. Hemen şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Diğer tepsim de hemen yan tarafta. O da pişti. Evet, hemen şöyle sizlere altını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Pişti. Üstü de pişti. Hemen şöyle sizlerle iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Bakar mısınız? Un gibi dağılıyor. Yani kesinlikle bugüne kadar yaptığım en güzel kurabiye tarifi diyebilirim. Ben tadına da baktım sizler için önceden. Yani şahane, mükemmel ötesi bir kurabiye tarifi olmuş. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz arkadaşlar. Kesinlikle denemekle kalmayın, kaydedin. Çünkü sürekli yapacağınız bir kurabiye tarifi. Evet, fazla söze gerek yok bence. Görüntüsü, zaten iç dokusu da her şeyi gösteriyor ne kadar güzel olduğunu. Evet, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. Daha önceden denemediğim hiçbir tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Kesinlikle gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.